İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazımız Minelab firmasının üretmiş olduğu Minelab Go Find 60 modeli. Arkadaşlar cihaz gayet temizdir. Herhangi bir sorun sıkıntısı kesinlikle yoktur. Cihazımızın başlığı, bakımları ve temizliği yapılmıştır. Tertemizdir. Bilginiz olsun. Çok portatif bir cihazdır arkadaşlar. Katlanıyor cihaz. İstediğiniz şekilde rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Cihazın yanında 0 GP pinpointer arkadaşlar. Kemerlik düşmesin diye arazide ve kaybolmasın diye şöyle bir lastik var arkadaşlar. Cihazımızın fiyatı bu şekilde 3850 liradır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Paket halinde Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığıyla gönderim sağlanır. Nakit almak isteyen arkadaşlar EFT yapabilirler. Yakınlarsa buyursun gelsinler. İstanbul Arnavutköy Azmat ofisimiz. Elden de teslim alabilirsiniz arkadaşlar. Takasa cihazlarınız alınır arkadaşlar. Cihazlarımızın hepsi takas açıktır. Farklı marka modeli isteyen arkadaşlar varsa bana ulaşsınlar. En iyi şekilde yardımcı olayım arkadaşlar sizlere. Go Find olan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun.